Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Rahman, Rahim, Kerim, Baki olan Allah'ın adıyla. Rabbimize hamdolsun. <clears throat> Sadece Kur'an'ı din konusundan okuyoruz. Kur'an bize yeter. Bir mümine Kur'an yeterli olduğunu görüyoruz. Bugünkü konumuz yine hadisler. Gerçekten bundan önce de bir iki yanlış olmasam bir videom var. Hadisler konusunda. Kur'an hadise muhtaç mı değil mi? Yani hadis derken Kur'an'daki olan hadislerden bahsetmiyor. Çünkü Kur'an'ın bir ismi de hadistir. Yani olayları anlatan bir ayetler var. Yani sağda solda Ali'nin, Veli'nin, Hasan'ı, Hüseyin'i vesaire. İsim ya deyim böyle toplum içerisinde. Acaba hadis onlara göre mi? Yani yığın yığın kitaplara göre mi yoksa Kur'an'a göre mi hadis? Bugün onu ele alacak. Muhammed Aleyhisselam Allah ona vahiy ederken o da bize tebliğ etmiş. Biz de o tebliğe tabi oluyoruz. Allah'ın izniyle, yani onun kitabına tabi oluyoruz. İtaat edeceğiz o tebliğe ve devam edeceğiz inşallah. Bugünkü konumuz bakalım Muhammed Aleyhisselam kendiliğinde bir şey söylemiş mi din konusunda, yoksa Allahu Teala bunu yasaklamış? Ya da her şey din konusunda Allah'ın bir ortağı da benim, ben bu kuralı koyacağım diye bir yetkisi var mı yok mu onun? Allah'ın ayetleri olacak. Okuyacağım. Necm suresi okuyacağım. Necm suresi ayet 3'ü ve 4'ü okuyacağım. Allah'ın izniyle. Böyle bir şey de söyleyeyim. Belki mümkündür ki bugünkü konumuz biraz uzanabilir. Yani video anlamda söylüyorum. Videonun süresi kısadır. Ve onu iki videoda yapabilirim. Önce de bu konuya değinmiştim. 1, 2, 3 diyebilirim. Ya da 1, 2, ikinci video, üçüncü video diyebilirim bunlar. Şöyle bir ayet. Necm suresi okuyacağım Allah'ın izniyle. Necm suresi ayet 3'ü okuyacağım. Bakalım Muhammed Aleyhisselam kendinde bir şey söylemiş mi, söylemiş. Din konusunda. Hüküm Allah'ın mı yoksa Muhammed Aleyhisselam mı? Okuyacağım ayet. O, Allah diyor. O nefis arzusuyla konuşmaz. Yani benim vahyimi gönderdiğim vahyimin dışında din konusunda size bir şey söylemez. O yetki yoktur. O nefis arzusuyla konuşmaz. Amenna.
Umarım ki siz de buna inanacaksınız. Şucu bucunun kitabına değildir. Allah'ın ayetleriyle. Dördüncü ayeti okuyacağım. Kur'an isim koyarak Kur'an ancak kendisinde bildirilen bir vahiydir. Kur'an kendisine bildiren bir vahiydir. Evet. Umarım ki siz de bu ayetleri okuyacaksınız. Ey hocalar, ey alimler, ey şunun bunun peşine gidenler, Kur'an'ı arkasına atanlar. Siz de bu ayeti okuyacaksınız. Sizi akla davet ediyorum. Allah'ın ayetlerini düşünmeye davet ediyorum. Evet, başka bir süreye geçeceğim. Bu ayetleri okuduktan sonra başka bir süreye geçeceğim Allah'ın izniyle. Kur'an'da 69. süreye başvuracağım. 69. sure Hakka suresidir. Hakka suresi. 2-3 ayette burada okuyacağım. Bakalım Allahu Teala burada ne tepki gösteriyor Muhammed Aleyhisselam. Evet. Görebildiklerinize, bazen şeyleri görüyoruz, bazen şeyleri göremiyoruz, manevi ve aleni. Görebildiklerinize, göremediklerinize yemin ederim ki Allah Teala yemin ediyor, devam ediyor. Ederim ki o, peki ne? Hiç şüphesiz çok şerefli bir elçinin sözüdür. Yani Kur'an, elçinin sözüdür. Peki hangi elçi? Devam ediyor. O bir şairin sözü değildir. Yani Kur'an insan sözü değildir. Bir şairin sözü değil. Neden bizi neye çağırıyor? Neden az inanıyorsunuz? Bizi inanca çağırıyorlar. Tekrar ayeti alayım, kısa ayet. O bir şairin sözü değildir. Şair insan, yani insan demektir. Kendine bir şey söyleyen birisi. Bir türkü gibi diyelim. Diyelim, bak dikkat etmeniz lazım burada. Diyelim. Neden az inanıyorsun? Bu şairler masalları anlatıyorlar, beytleri anlatıyorlar vesaire vesaire. Allah diyor ki Kur'an bir şairin sözü değildir. Evet, öbür ayet, ondaki ayet Hakka suresi 41'i yok, 41'i okudum, 42'yi okuyacağım.
Bir kahinin sözü de değildir. Kahin, şair ve kahinin sözü de değildir. Neden az düşünüyorsun? Biraz önceki ayet bir şairin sözü değil. Neden az inanıyorsun? Bu da kahinin sözü değildir. Neden az düşünüyorsunuz? Hem inanca hem de düşünmeye teşvik ediyor Rabbimiz bizi. Ne bir şairin sözüdür ne de bir kahinin sözü. Devam ediyor konu. O alemlerin, yani Kur'an, o alemlerin Rabbin tarafından indirilmedir. Allah onu vahyetmiş elçisine. Elçisine, elçisine, yani Cebrail'in vasıtasıyla Peygamber aleyhisselama vahyetmiş. O da bize tebliğ etmiş. Devam ediyor. Eğer bize istina ederek, Muhammed Aleyhisselam'ı kastediyor. Bize istina ederek bazı sözleri uydurmuş olsaydı, mutlaka onu kudretimizle yakalardık. Peki ne yapıyormuş Allah tepkisine? Kudretimizle yakalardık. Sonra da onun şah damarında, onun şah damarından mutlaka keserdik. Allah Teala diyor ki o kendiliğinden sizin dediğiniz gibi olsa, bak size söylüyorum ey alimler, ey hocalar, sizin dediğiniz olsaydı, sağda soldaki kitaplara göre olsaydı Allah bu tepkiyi göstermez. Eğer o kendinizde bazen sözleri uydurmuş olsaydı, biz onu kudretimizle yakalardık. Sonra da onun şah damarında mutlaka keserdik. Peki sonra siz ne yapardınız? Ayet cevap veriyor. Hiçbiriniz de bu cezayı engelleyip de onda savamaz. Evet, savamaz. Allah'ın kitabında Muhammed Aleyhisselam kendinde bir şey söylemez. Net, kesin.
Vay şu günün sözüdür. Vay günün bu günün sözüdür. Burada toplanan yalan dolan şeyleri Muhammed Aleyhisselam'a iftira ederek, Allah'a iftira ederek, Kur'an'a iftira ederek toplumun önüne koymuşlar bir hadis konu. Hayır, Allah öyle değil. Neyse, konumuza döneceğiz. Bunlar hem konumuzla ilgili ayetlerdir, hem de bir uyarı nasihat olsun diye kendinize gelmesini, düşünmesini, akıl etmesini diliyorum. Evet, konumuza geçeceğiz. Konumuza geçeceğiz. İlk olarak 6. sureyi, En'am suresi. 6. sure Kur'an'da 6. sıradadır. Ayeti 19'u okuyacağım. Bakalım Allahu Teala bize 19. ayette ne mesaj verdiğini, ne uyarı yaptığını göreceğiz. De ki şahitlik bakımında, de ki şahitlik hitabı, söyle onlar. De ki, Muhammed Aleyhisselam'a söylüyor, de ki şahitlik bakımında hangi şey daha da büyüktür? De ki Allah benimle sizin aranızda şahittir. İşte bu Kur'an bana onunla sizi, onunla yani Kur'an'la sizi ve eriştirdiğini herkese, yani hem Arap o dönemdeki topluma hem de ulaştığımız bütün insanlığa, ulaştığı herkesi uyarmam diye vahiy olundu. İşte vahiy. Bununla vahiy olundu. Uyarmak, vahiy. Gerçekten siz mi Allah ile beraber başka ilahlar olduğunu şahitlik ediyorsun? De ki ben şahitlik etmem. De ki o ancak tek bir ilahtır ve şüphesiz ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerde uzak. Vallahi ben de sizin ortak koştuğunuz şeylerde uzak. Allah beni onlarda inşallah sorguya çekemez. Hitabım hocalara. Hitabım hocalara. Evet, devam ediyor. Başka ayet. Aynı surenin 50, 51'i 106'yı okuyacağım. Aynı surenin, yani En'am suresi 6. surenin 51, evet, bazen internetimiz de sıkıntı çıkartıyor. De ki yine hitap. Dikkat etmeniz sürekli de ki hemen hemen bu ayetlerde. De ki ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır diyemiyorum. Allah'ın hazineleri benim yanımdadır diyemiyorum. Peygamber aleyhisselama hitaben söylüyor. Onlara söyle, insanlara söyle. Ve biz de söylüyoruz. Okuyoruz yani. Yanımdadır diyemiyorum. Ben gaybı da bilmem. Ben gaybı da bilmem. Size ve bana, pardon, size ben bir meleğim de demiyorum. Ben bir meleği de demiyorum. Ben yani bir meleğim de demiyorum. Muhammed Aleyhisselam'a söylüyor. Ben sadece söyle onlara. Ben sadece bana gönderen vahiy, işte vahiy, dikkat ediyor musun? Ey alimler. Bana gönderen vahiy uyuyorum. Ben vahye uyuyorum. Daha dikkat et. De ki görmeyenlerle gören bir olur mu? Siz hiç düşünmüyor musunuz? Ey alimler, ey iman edenler, ey Müslümanlar, lütfen Kur'an'ın dışında din konusunda hiçbir şey toplumun, insanların karşılarına çıkartmayın. Lütfen. Sorumlusunuz. Evet, öbür ayeti. 50'yi okuduk. 51'i okuyacağım inşallah. Kendileri için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir şefaatçi bulunmaksızın Rablerinin huzurunda toplanmaktan korkanlar Allah'a karşı gelmekten sakınsınlar diye onunla uyar. Ha neyle? Kur'an'la uyar.
Uyarı Kur'an. Evet, 106. Ayeti okuyacağım inşallah. En'am suresi 6. sure. 106. Ayeti okuyacağım. Sen, yani Muhammed Aleyhisselam hitaben, sen Rabbinden sana vahiy edilene uy. Emir, sen de vahye uyacaksın. Sen Rabbinden sana vahiy edilene uy. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'a ortak koşanlardan yüz çevir. Vallahi bunlar ayettir, ben okuyorum. Şucun bucunun kitabı değildir. Sen bak, sen Rabbinden sana vahiy edilene uy. Emir Muhammed Aleyhisselam'ın üzerinde sen de vahye uyacaksın. Sen vahiyinin dışına çıkamazsın. Vahye uy, vahiy edilene uy. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'a ortak koşanlardan yüz çevir. Allah beni ve benim gibiler ortak koşanlarda inşallah yüz çevirtir. İnşallah siz de yüz çevirirsiniz. Ey bana kızan hocalar! Ey beni dinlemeyen hocalar! Hitap herkes. Özellikle hocalar. Evet, başka sureye geçeceğim. Başka sureye geçeceğim. Maide suresi. Maide suresi Kur'an'da 5. suredir. Maide suresi. Maide suresi 49-50 okuyacağım Allah'ın izniyle. 49-50. Aralarında Allah'ın indirdiği ile hüküm et. Siz nasıl diyorsunuz ki Muhammed Aleyhisselam bu ayet inerken kendiliğinden başka bir şey hüküm ediyor? Bak. Aralarında Allah'ın indirdiği ile hüküm et. Onların arzularına uyma. Biz de sizin arzularına uymayacağız.
Sizin o taptıklarına uymayacağız. Kesinlikle uymayacağız. Evet. Onların arzularına uyma ve Allah'ın sana indirdiği, peki neyi indirmiş Allah-u Teala? Kur'an'ı vahiy indirmiş. İndirdiğini ile bir kısmından seni şaşırtmalarından sakın. Seni şaşırtmalarından sakın. Eğer yüz çevirirlerse bil ki şüphesiz Allah bazı günahların sebebiyle onları bir musibete çarptırır. Çarptırmak istiyor. İnsanlardan birçoğu da muhakkak ki yoldan çıkmışlardır. Muhakkak ki yoldan çıkmışlar. Öbür ayete geçeceğim. 49'u okudum. Maide 50 okuyacağım. Onlar hala cahiliye devrinin hükmünü mü istiyorlar? Kesin olarak da inanacak bir toplum, kesin olarak inanacak bir toplum için kimin hükmünün Allah'ınkinden daha da güzel? Söyle. Şucinin hükmü, Allah'ın hükmü. Karar vermeniz lazım. Kararsız kalmayın. Evet. Başka bir süreye geçeceğim. Yunus Aleyhisselam'ın ismini almış bir sure, 10. suredir. 10. sure ayet 1509. İki ayeti okuyacağım Allah'ın izniyle. 15. ayet. Bu okuduğum ayetler hepsi vahye hemen hemen vurgu yapıyor. Sen de vahyine uyacaksın. Sana indirdim uyacaksın. Onlara tebliğ edeceksin vesaire. Evet. 15. ayet. Yunus Aleyhisselam'ın ismini almış bir sure, 10. sure 15. ayeti okuyacağım. Ayetlerimizi çoğul olarak ayetlerimizi kendilerine apaçık birer delil, apaçık size yetmiyor mu? Apaçık Kur'an'dır. Delil olarak da okuduğundan bize Allah diyor, bize kavuşmayı ummayanlar Ya bundan başka bir Kur'an getir. Beğenmiyorlar Kur'an'ı. Tıpkı bugünkü gibi. Bundan başka ya bir Kur'an getir veya onu değiştir. Evet. Değiştirmek mi istiyorsunuz? Devam edin. Evet, değiştir. Dediler, de ki onlara söyle, Muhammed Aleyhisselam hitaben, bugün de biz de okuyoruz. De ki onu kendiliğinden değiştirmem benim için olacak şey değildir. Benim yetkim dışında olacak şey değil. Değil. Ben ancak bana vahiy olunana uyarım. Ben de vahye uyuyorum diyor Peygamber Aleyhisselam. Uyuyorum. Eğer Rabbime isyan edecek olursam elbette büyük bir günün azabından korkarım. Diyor ki ben vahinin dışında çıkarsam günün en büyük günün yani kıyametin azabında ben de korkarım. Ey alim! Lütfen bak siz de bu ayetleri okuyun. O saçma sapan kitapları bir kenara bırakın. Saf akılla bu ayetleri okuyun. Saf akılla diyor. Evet, aynı surenin 109. ayeti okuyacağım. Yani Yunus Aleyhisselam'ın ismini almış bir sure. 109. ayeti okuyacağım. Son ayet. Sana vahiy olanına uyu. Yine emir. Sen de vahye uyacaksın. Vahinin dışına çıkmayacaksın. Allah'ın emri Muhammed Aleyhisselam üzerinde budur. Vahinin dışına çıkmayacaksın. Sana vahiy olan, tekrar ayeti baştan aldım. Sana vahiy olana uyu. Ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. O hükmünü verenin en hayırlısıdır. Hüküm Allah'ındır. Diyor ki sen de buna uyacaksın. Sen de bu vahye uyacaksın. Lütfen ey insanlar, bu videoları dinlerken lütfen aklı selimle dinleyin. Bak ben ayetleri okuyorum. Ben sizin gibi ezbere bir şey yapmak istemiyorum. Sadece okuyorum. Ayet, sure numaraları ve pardon, sure ismini, sure numarası, ayet numarası size veriyorum.
Siz de böyle bu ayetleri böyle okuyabiliyorsunuz. Yalnız o kalıpta çıkmanız lazım. Çıkamazsınız da Allah'ın kitabın yanına başka bir kitap koyarsınız. Evet, aynen öyle. Başka bir ayeti okuyacağım inşallah. Başka bir ayeti sureye geçeceğim. Zuruf suresi Kur'an'da vardır. Zuruf suresi 43. suredir. Zuruf suresi. Bak bu videonun devamı da ikinci video. Çünkü sürem bitiyor. İkinci bir video daha hazırlıyorum. Lütfen onu da bir dinleyin. Peki. Ben öbür videoya geçeceğim inşallah.